Blackjack. Bu arada arkadaşlar bilmeyen varsa Blackjack hem bir kart oyunudur biliyorsunuz, bu yirmi bir yapmaya çalıştığınız falan. Onu çoğunuz duymuşsunuzdur diye düşünüyorum ama Blackjack aynı zamanda böyle e, kısa böyle şu kadar falan boyda sopalar vardır. Hani böyle başı biraz daha geniş olur. Cobumsu. Onlar da Blackjack denir. Okey. Bu başlangıç da bizim için kötü. Vidalar büyükse yaylı kullanın, küçükse nalburdan lock, Loctite what? yirmi beş otuz T L bir daha gevşemez. Ha, bilmiyorum. Vallahi bu salak ömrünü doldurur o zamana kadar herhalde. Abi sen abi nerflenmiş oyundaki en kötü klasla sen bana neler yaptın öyle? Baba. İyisin. İyisin anasını satayım. Birader sen hayırdır? Oyundaki en kötü klasla bana ranked açılışı yapıyorsun. Blackjack'cim.
How is it even possible? Cataclysmic.
Lore fena değil bence. Ya bir takım eksikler görüyorum ama fena değil. Peki. Sonuçta bütün oyunların bir takım eksikleri var. Ben o, o lore'da e, yani bakın Magic'te de arkadaşlar, bu tabii şu an rezalet olacak ama Magic'te de e, rakibin kartlarına cevap vermek vardır ama hani onda yani şöyle bir şey olur. Siz bir şey yaparsınız, rakip bir cevap verir, biter genellikle. Yani bunda cevap üstü cevap üstü cevap üstü cevap cevap veriyorlar. Biraz insan sinir ediyor. Bu arada demin tabii yaptığımız hareket çok ideal değildi ama zaten biliyorsunuz destemizde iki tane güç manlı kart var. Hani çok da ötesini bekleyemeyiz destemizden. Adam arkadaşlar şu an normal bir de e, Demon Hunter'ın yapması gereken destenin çok çok üzerinde oynuyor. Yani
There's a little devil
heh, şimdi biraz daha normalize olduk yani. Destesi aşırı iyi yani bir Demon Hunter için. Şimdi arkadaşlar siz diyebilirsiniz ki nasıl Hero Power'la bunu öldürmedin mi? You what? Neden? Peki abi oyna bakalım, uzat işleri.
I will not be denied.
Biraz dandik bir hareket arkadaşlar. Bilerek yaptım. Şimdi şey diyorum. Adam beni eğer temizlerse Scavenging Shivara'ya falan mı yatıyor? Tam emin olamadım ama ben de adama iadeyi Shivara yapayım. Kerem hoş geldin. Saatleri belli değil, hayır. Daha belli değil çünkü yani şimdi oyuna bir yeni şeyle bakıyoruz. Yeni bir hevesle bakıyoruz. Ee, geçen tur ya boş yere iki yedin yani, anlıyorum seni. Glaivebound Adept. Çok güzel abi. Ona hazırdım ben. Ona hazırdım. Niye iki kere dört vurmuş gibi oldu? Neyse abi. Buna konuşmak ister misin? Abi yani arkadaşlar bakın adam altı kart oynadı. Tek bir tanesi zayıf. Diğer beşi süper mesela. Pardon. Chimera'da eh diyelim. Allah Allah. Abi sen hayırdır? Bu nasıl deste? Açayım ben sıfır mana eşeği. Scorpid'imi. Scorpid'lim. Scorpid'lim. Scorpid dedim. Bunu demek istedim aslında. Peki. Yani Demon Hunter kesinlikle almak lazım arkadaşlar. Çünkü Blizzard dedi ki ben sana tek bir kart vermeyeceğim dedi. Bu adam bence çok şanslı bir Demon Hunter. İyi bir arena yapmış yani. Ben denedim, gerçekten bomboş çekiyorsunuz yani. Güzel top deck. Yani şöyle, size class kartlarının gelmesine engel oluyor. Bir de iyi nötral kartların gelmesine de engel oluyor. Yani Blizzard'ın arena dengeleme stratejisi bu. Kartları doğru düzgün dengeli yapamıyoruz. Bu yetenekten yoksunuz. Ee, bir class fazla baş olsa içine sıçarak dengeliyoruz diyorlar. Çok zekice bir strateji. Ben bayılıyorum. Arkadaşlar ben sevmiyorum böyle tembellik. Yani ha tamam işte şimdi oldu. Bunlar biraz daha normal. Evet. Güzel. Çünkü gerçekten çok çok kötü yani. Abartmıyorum. Al abi. Al abi. Yani abi mesela ne diyor? Çünkü online oyun ya. Diyor ki istediğimiz gibi yapalım. Hata yaparsak dengeleriz. Tamam yani e, elektronik kart oyununun e, heh, bak şimdi olmaya başladı işte. Elektronik kart oyununun fiziksel kart oyununa göre böyle, böyle bir avantajı var. Ben de inkar etmiyorum bunu. Ama yani bu tembellik yap anlamında söylenen bir şey değil yani. Okey. Bak sıkıcı oldu. Abi beş vuran bir kart, beş vuran iki kart, beş vuran üç kart ve beş vuran dört kartım var. Ve yaratığın rakibin health'i altı. Hayatımın Özeti adlı eserimizde.
Abi elimde beş vuran dört kart var ve adam altı el tontini ya. Vallahi. Çok iyi. Çok iyi.
Be denied.
Bayağı iyi. Durayım mı? Şaşırtıcı bir şey yani. beş vuran bir kart, beş vuran bir tane daha kart, beş vuran bir tane daha kart ve beş vuran bir tane daha kart. altı el taunt. Medros selam. Ee, ne yapıyorsun sen? Kafa atıp Chaos Nova mı atacaksın? Vallahi böyle öldürürüm diye açıkçası arkadaşlar şeyi de bozdum. Ee, Molten Breath'in armor'ını bozdum. Sıkılırız yani. Bakalım ne olacak sonra.
Grow impatient.
Yani ben arkadaşlar açıkçası gerçekten Demon Hunter'ın e, çok kötü olmamasını çok isterdim. Bu arada adam bayağı bir okkalı bir arkadaş çıkardı. beş, dokuz, on dört adam bir mi kalıyor? beş, dokuz, on dört adam bir kalıyor. Peki. Adam bir kalsın o zaman. Dur, ona gerek yok. Ona yapmaya gerek yok.
Be denied.
Alalım abi onu kenara doğru. Bu yaratığın da ilk defa inilebildiğini görüyorum herhalde. seksen gol gibi. Arda yapabiliriz, tamam. Acelem var mı yok mu? Arenadan sonra yapalım istersen. İki arena arasında dinlenme olur. Chaos Nova harbiden varmış bu arada. Bilmişim yani. Wow. Abi. Ölmüyor da. Az daha ölmüyordu herif. Abi bu işleri nereden buluyorsunuz ya? Yani arkadaşlar yediye razıyız paşam. yediye razıyız. Gıcırdamayan kapımla size veda ediyorum. Çocuğun adı Ardahan mı? Ardahan mı? Iğdır, Iğdır olsaymış o. Ardahan ne be? Evet. Let the pain speak to me. Uzun bir aradan sonra maden mühendisi olarak aranıza dönmüş bulmaktayım. İyi oyunlar. Tebrikler. Tebrikler. Hadi geçmiş olsun. Lisans bitirmek güzel şey. Arkadaşlar neden iki üç üzerine iki iki aldım? Bir kere mana olarak, stat olarak daha iyi. İkincisi e, Skydiving Instructor'ın patlamasını istemiyorum. Koysun masaya bir şey yani.
Abi işte turn iki, turn üç boş. Abi olmaz böyle bir iş ya. Ya arkadaşlar bayağı kart aldım be. Abi hem turn iki hem turn üç boş çok fazla be. Evet, Lightning Storm olsa iyiydi, haklısın Burak'cığım. Abi hem turn iki hem turn üç çok fazla oldu. Şimdi bu dörde altı mı geliyor bu? dörde altı geliyor.
Such choices.
Bu da beşe dört mü olacak? Arkadaşlar çok acımasız ya oyun bize. Şu an kötü değiliz aslında ama kötü olmak üzereyiz yani. Evet, okkalı bir şey ve ilk mağlubiyet hemen gelsin. Okey. Okey. Neyse ki execute yok. Birebir ile dörde altıya vurup execute. Ha, var mı abicim? Execute. Kaybediyorum oyunu. Ve arkadaşlar bakın yine güzel bir şey yaşıyorum. Görüyor musunuz? Düşünülüyor o. Onu düşünüyor adam. Düşünüyor orayı. Diyor ki acaba diyor. Acaba diyor. Acaba diyor bütün oyundaki en iyi ikili kart kombinasyonu çektiğimde uygulamalı mıyım yoksa toteme mi vursam diyor. İşte bak burası beni yıpratıyor. Yani şimdi bak söylüyorum. Adam Bug Collector oynuyor. Elinde execute olmasın diyorum. Adamın elinde execute var. Ve bunu bana yetmiş saniye bekleterek yapabiliyor. Çok güzel bak. Birinci mağlubiyetim. İkinci tur. Frothing Berserker coinlendi. Hex gelmedi. Çok güzel. Ve şimdi bakın arkadaşlar. Yani Scavenging Shivarra ile oyunu kazanmayayım diye sekiz alt oynuyor adam. beşinci tur sekize sekiz oynuyor. Tabii ki abi. beşinci tur sekize sekizini adam oynadı. beşinci tur sekize sekiz oynandı. Çünkü ya mantıklısı bu. beşinci tur sekize sekiz oynanır. İkinci tur Frothing Berserker coinleyip üçüncü tur üzerine üçe altı taunt'la onu koruyup dördüncü tur Bug Collector açıp birebir ile dörde altıyı execute attıktan sonra doğal açılış bunu gerektirir.
Better write this down.
Yani sonra Başar kafayı yiyor. Başar çıldırıyor. Abi çıldırmayacağım. Ne yapacağım? Anasını satayım. Böyle bir şans miktarı var mı ya bir insanda?
Dance for me.
Oğlum bu neyin balı lan bu kadar? Allah'tan korkun lan. Öldür abi Gorehoul'la. Gorehoul'la Lethal var. Evet Gorehowl. <clears throat> Ben yüzümü yıkayayım geleyim. Tamam.